Arkadaşlar yapacağımız açışlarda, açış içerisindeki çalımda zaman zaman makamdan makama küçük geçkiler yapmamız, bu geçişler açışlara renk katacaktır. Örnek vermek gerekirse bakın pozisyon olarak sol karar üzerindeyiz. Şimdi burada küçük bir geçki yapalım. Uşşaktan Karcığara. Bakın dikkat edin. Uşşak olarak başladı. Bakın hala Uşşak'tayız. Şimdi burada ne yaptık? Sol, la bemol 2, si bemol, do, re. Burada mi bemolü de kullanırız. Fa'dan sol'e kadar. Solü buradan da alabiliriz. Üst telden. Sol'e kadar bir vurgu yapabiliriz orada gezinirken. Şimdi orta tel grubuna geçtik diyelim. Bakın burada Uşşak makamında Re'yi kullanmıştık. Mi bemol kullanmıştık. Biz Karcığara geçtiğimizde bu Re'yi do diyez olarak, mi bemolü de mi bemol 2 olarak aldığımızda Karcığara bir geçki yapmış oluruz. Dikkat edin. Geçiyorum. Evet. Bu şekilde bakın tekrar alalım. Uşşak. Bakın hala Uşşak'tayım. Geçiyorum. Geçtim. Evet. Başarılar.